Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yeni seriye başlıyoruz. Oyun serisi arkadaşlar. İstediğimiz oyunu yükleyeceğim. Oynayacağım arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz. Bugün eskilerin, oldların kralı Subway Surfs. Hepiniz oynamışsınızdır. Küçükken ben çok oynardım arkadaşlar. Ben en çok oynardım bu oyunu. Vallahi. Oynayanlar yorumlara yazsın, oynadım yazın arkadaşlar. Bunu hatırlayanlar yorumlara oynadım yazsın. Evet arkadaşlar, bugün bağlantımı ben bağlantıyla uğraşamam arkadaşlar. Bugün birkaç şey alacağız arkadaşlar. Bakın burada da ödüller açık. Bunları da açacağız arkadaşlar. Hepsi açık galiba. Şimdi arkadaşlar bunu almışız ve 2000 para almışız. Ve bunu da aldık. Bağlantı sorunu diyor ya. Ben en iyisi internet açayım. Wi-Fi kapanmış arkadaşlar. Wi-Fi kapat. Fişini çekmişler. Şimdi boya yapıyorlar. Evet. Şu an internet sorunları var. Sorunu yok. Şimdi bugün ödüller alacağız. Hadi. Hadi bir şey çık. Ya bu şapkadan ikinci kez çıktı ya. Bir sürü ödül var arkadaşlar. Biz şey yapalım. Bu ne ya? Hep. Kardeş teklif çıkma ya. Oo, 40.000 TL'miz var. Bu ne oğlum? Bu kemiği niye alalım oğlum? Adamın bacaklarına bakın arkadaşlar. Of, şuna bakın. Şimdi buna ne diyor? 500 sayı. Bu ne ya? 40.000 bunu alabiliyorum arkadaşlar. Aa, Frank. Frank işte arkadaşlar. Ana, boardlar. Oha, 85.000 arkadaşlar. 7 gün. Biz en iyisi bu ne ya, ben almayacağım. Nerede lan bu, nereden çıkıyor? Hadi arkadaşlar bir el oynayalım arkadaşlar. Hadi. Haydi bismillah. Vay be, uzun zamandır oynamamışım. Of, ilk uçuyoruz ve ay ayakkabı zıplayan ayakkabıyı çıktım.
Oyun serisi arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yazın. En çok o yoruma oyun gelsin, oyun ismi gelirse onu yükleyeceğim ve oynayacağız arkadaşlar. Ay ana. Yok yok. Yok ya. Şöyle çıkalım arkadaşlar biz. Ödül al diyelim. Zaten hepsi açık. Bunları sonra açarız arkadaşlar. Oyunu beğenelim mi? Şimdi değil. Reklamı attı arkadaşlar bizi. Burada ne var? Şimdi al diyelim. Kardeş. Şunu. Bu ne ya? Buna da sezon gelmiş arkadaşlar, sezon diye. Hadi kıyafet çıkıyor. Ay kıyafet sandım ya. Boya çıktı. Bunlar ne? M ne? Bunlar şey işte. O bunları da alabiliyoruz arkadaşlar. Çok ödülümüz var arkadaşlar. Bir elde oynayalım. Şimdi kutu açacağız arkadaşlar. Güzel ya. Bu video salı günü izleyeceksiniz. Hatta salı günü değil de bugün atacağım videoyu. Bugün izleyin arkadaşlar. Videoyu salı günü mü atayım ya? <laughs> Bugün atayım ya. Bugün hem iki video olur. Yarın da kutu açılımı videosu çekmiştim önceden, yarın atacağım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı artık, siz izlersiniz. Bir kutu açtık. Hayır hayır, git buradan. Amca git amca. Hı, gitti polis amca. Uy, çok güzel lan. Anam. Bu oyunu bence yükleyin arkadaşlar yani. Bu. Arkadaşlar. Ana. Yok yok. Lan nerede çıkılıyor arkadaşlar? Şurada çarpı. En iyisi biz kutu açıyoruz. Bu ne Allah'ım ya. Biz bir kutular açalım. Yine Facebook. Ya kardeş ben ne yapayım Facebook? Şöyle. Ödülleri topla. Bu ne oğlum, koskoca çanta. Sınırsız mı veriyor lan bunları? Nerede lan bu ödüller?
Arkadaşlar şu şey oyunu hiç bilmiyorum. Heh, burada. Bunu alalım. İki anahtar geldi. 3000 altın geldi. Aa, bundan sonrası. Bundan sonrası yokmuş arkadaşlar. Sezon avı. Barcelona. Kelime avı. Şöyle yeniden alalım. Sandım arkadaşlar hepsi açık ya. Keşke hepsi açık olaydı da açardık kutu. Hatırlayanlar yorumlara oynadım yazsın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz. Şarkı uydurdum. Şarkı uydurdum arkadaşlar. Kafadan şarkı ben uydururum. Sonra arkadaşlar böyle yapalım. Şarkı açayım ya. Yok ya, şarkıları hiç sevmem ama bazılarını severim. Sonra arkadaşlar işte yarın yeni sezon geliyor. İve. İve bive. Keşke şu hani Brawl Pass alınca ismimiz renkli oluyor ya. Keşke sonsuza kadar olsa. Supercell'in de. Keşke olsa. Anam. Kutuyu aldık valla. Bu kız karakterini de niye aldıysam artık. Şöyle alalım. Arkadaşlar git. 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 Trenler. Kardeş bu ne ya? 3 tane aynı, 3-5 tane aynı tren geçti. Kafam karıştı. Bak yine aynı tren. Mavi trenler artık Subway Surf dünyasını ele geçirdi galiba. Bize bir like atın diyeceğim de Allah'ım. Ben bu oyunda değilim arkadaşlar. Bu oyunda iyi değilim. Aha kutu. Ana bu ne lan? Evet. Şu an şurada ne hediyeler var kardeş burada. Yükseltmeler ne? Bu ne? Şuna bak. Tiricik. Ticik mi bu ticik?
Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben de kaç tane var? Oha, 337 tane şey. Bende 300 tane var lan. Charlie. Charlie. Arkadaşlar ben reklamı izleyip geleceğim. Ay, yok yok, en iyisi hiç kapatmayayım. Bu ne? Başka kimlerin oynadığına bak. Kardeşim ne ya? Müzik, müzik hiç güzel değilmiş. En iyisi hiç açmayayım ben. Hadi arkadaşlar siz de görüşürüz. Durun bari 10 dakika olsun ya. Hiç 10 dakikalık video çekmedim arkadaşlar. Şöyle artık 10 dakikalık videomuz oldu. 10 dakikalık videomuzla ne uzatıyorum ya? Vallahi arkadaşlar ben uzattıkça uzatıyorum. En iyisi hiç konuşmayayım. İş iş osman robiş robiş. Ana boyayı kaçırdım. Allah beni neydi? Bu hangi oyunu yükleyeyim arkadaşlar? Bir sonraki yorumlara siz yazın, ben açarım. Yüklerim arkadaşlar. Oyunun ismini yazın. En çok oyun gelirse onu şey yapacağım arkadaşlar. Ay. Bir like ya. Bir like butonuna tıklayın ya arkadaşlar. Hiç like gelmiyor. Lütfen ya bir like. Bir like butonuna tıklasanız ne olacak arkadaşlar? Parası ne diyor lan bu? Bir like ya arkadaşlar. Ana görmedim ha. En iyisi ben de videoyu. Ana ben ne yaptım Allah. Elimdeydi vallahi arkadaşlar. Allah'ım bu tren geçe geçe. Bak her yerde şu iki ikisi. Arkadaşlar bu oyunda niye bu kadar mavi tren var? Bu oyunun sahibi maviyi çok seviyor o zaman arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Ben mavinin tövbe estağfurullah. Evet. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Size bir like atın.
Elimdeydi ya. Elim bir şey. Video iyice uzadı. Ben en iyisi kapatayım ya. 12 dakikalık video ya. 12 dakika. Heh, siz de bir like'ınızı atın arkadaşlar diyecektim. Trend yok. Size bir like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bu yeni seri arkadaşlar. Onun için arkadaşlar. Anam, ben reklamı izleyeyim arkadaşlar. Geleyim. Sonra geliyorum. İzledim geldim arkadaşlar. Geldim ne ya. Siz de bir like'ınızı görün. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki oyuna yükleyeceğim. En çok oyun hangisi ise onu yazacağım arkadaşlar. İşte oyunu yükleyeceğim. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Bay bay.